Yıllar sonra video çekiyoruz ha.
Vallahi ben az önce bir el çektim. Güzel vuruşlarım var gibi. Bugün ortalama bir oyuncuyum ama.
Ortalama.
Ya oto Taha'yım bugün. Oto oynayan Taha gibi oynuyorum.
Aa. İkisi de, ikisi de burada.
Oradan mı geliyorlar?
Yes.
Bak bir şeye dokundum ve bıçak çektim az önce. Hiç hoş değildi. Dur götüne koruyayım derken adam çıktı. Oğlum zamanlamalar ne böyle la?
Harbiden ha. Oğlum mermim bitti anana.
Şu... Niye puşladın ki abi?
Bu beş bir. Mermim bitmişti. Silah çekecektim.
Şu taraftan gelirsen senin anın...
Asıl kaos evden gelirse olur.
Evet orada patlarım.
Hayır!
Ne ara koştun amına kodum Hüseyin Bolt ya.
Bu arada ses mesaj vermedi o, helal olsun.
Ha, helal olsun. Ay dur dur çok erken çektik dur. Heh. Bir eko. Sakin.
Tamam. Yok yok.
Eve bak la, bunlar ev geliyor.
Ev çıkarken ben <clears throat> görmüyor zaten, sorun yok.
Burada. Ses. Düştü.
Oo ya altıma ettim ya.
Dur A K'si var şunun, A K'sini alayım mı?
Diğerinin kalbi var.
Vurma la.
Of. Oturttu.
Ne uğraştırıyorsun? Yoldaş da bomba mı kurulur ya? O ne la? Nereye attım lan ben onu?
Ee, Kaan emin değilim ama biri yemiş olabilir. Adam e, pompalı aldı. Değiştirmediyse.
Oradan bana H S atıp beni öldürürse annesini yerim onun. Amam yaparım.
Ev yürüyebilir. Ne olur ne olmaz.
Dur ben şuraya geçeyim de amına koyayım. Evden gelirse. Yo sağda. Yanlış mı duydum?
Oğlum ses ver ama. Oo yok. Ne vurdun lan?
Lan şu senin var ya, şu skin çok iyi la.
Pis pompalı.
Çok beğendim de aynısından almak istemiyorum.
Kanka ben <laughs> Kanka çok hoşuma gidiyor ya. Çok hani manyak bir skin. Ve çok ucuz ya.
Kapı çalıyor acaba gizem bakar mı?
Çok hoşuma gidiyor. Sen bak ya ben takıldım.
Evet, diğeri de short'ta.
Buraya kim niye flash atar?
Short geldi galiba. Short geldi araba.
Geldi evet.
Ya gerçekten mi?
Ölmeyecek galiba.
Canı bir ya onun. Neden iki M dört A birsiydi.
Bir yere geçtiler mi bunlar?
Evet doğru.
Yoksa beni mi yiyorlar şu an?
Yok. Geçmedi. Geçmedi geçmedi kanka, tek kişi verdi. Ev dolaşırsa şaşırma. Evden dolaşabilir.
Evde. Gördüm seni.
Of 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 of. Neyse adamı zaten yetmiş dokuz vurmuşum. Çok güzel.
Sadece o mu geldi? Burada bir flash denemesi. Niye geri çekildim ki? Kaan salaksın. Kaan aptalsın, yanacaksın. Bu da lan bugün Terminator, dur nazar mazar değmesin, vazgeçtim, okey. Değiliz abi, değiliz.
Terminator, Terminator mu kanka? üç, daha üçüncü killimi yeni aldım ya.
Değil o yo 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 yo.
Geldi.
Fark ettim de.
Aa, ikisi birden gelmiş. Ben şunu görmedim biliyor musun?
Evet evet. Burada bir söndürme olayı var. Bekle. Kimse yok, okey. Bir ev denemesi gelir mi?
Sanmam ama olabilir, bekle bakacağım.
Dur şurayı smoke'layayım bir. Helal.
Sana A K aldım.
Çiçek pazarı elimdeki ne? Bakayım nasıl A K o.
Sende de A K var.
Yanar dönerli mi?
Yok ya. Yok ya bu.
Fakir A K'si al, ver onu. Amına su. Atma şunu. Amına koyayım, Hulk'a dönüşeceğim. Diğeri sağdan geldi bu arada, haberin olsun. Tamam, bir yer, diğeri de evde o zaman. O da atladı.
Aynen.
Şey de uzunda.
Ah be.
Bir heyecan bastı seni.
altmış. Minik bir bastı evet. Hani sprey atmayayım dedim. Sprey atmayayım derken de çok yavaş sıktığımı fark ettim. O da benim şansım olsun.
Soldan koş, sakın durma.
Ananı sikeyim. Tezgah lan bu. Dur ben. Ya sen çık tamam, vazgeçtim. On canım. Var burada kahpe evladı.
Bir de ben iki, iki yedi.
Öl artık. O sana vuramadım lan hiç.
İki yememiş, bir yemiş.
On canım vardı. Vallahi vuramamış. Bakıyor. S S G Gaming. P S attım da yani hiçbir şeye yaramadı o S.
Ee, şeyde e, sağ içeride var.
Deniyor.
Ya yürü git ya. Deagle'la vurdu.
Eh. Olur öyle olur. Senin geçen gün önerdiğin taktik var ya.
Hangisi?
E, iki yüz elli mililitre su al masaya koy diye.
Hı hı.
Arka. Orada la ikisi de.
İkisi orada, ikisi orada.
Orada ikisi de. O ikisi de orada. Gel gel diğeri de orada. Gel siktir et gel. Yanıyorum.
Evet, orada.
Arkasını dönmüş oraya bakıyor kafayı yiyeceğim. Masum. O adam nereye gitti tam? Oraya sen bakıyorsun.
Hepsi.
Vurma bana oradan ama bir zahmet ya. Canı az bu arada. Tek tek. Allah'tan canı az var ya. Allah'tan canı az ama.
Vallahi.
Kaç vurmuşum? seksen bir vurmuşum. Galiba o.
Kanka sen seksen şey, yok yok o değil.
Tabii.
Ben onu bombayla aldım. Sen diğerine e, ikincisine bakacaksın.
O zaman az vurmuşum oğlum. elli yedi vurmuşum adama. Az yani. Tek mermi için. Yapma. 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 Woohoo! Diğeri nerede?
Diğer bu tarafta, diğer bu tarafta. Bak, bomba alsana, bomba alsana.
Okey. Dur. Mermi değiştiriyorum. Şimdi buraya gitmeyelim. Aa, az kalsın bana vuruyordu ha. Seni görmedi.
Güzel oynadık ha.
Mendili eline, mendili verdim geline.